Yollar karanlıktı. Karanlıktan kurtulup geldik. Her taraf karışık, karışıkta yaban bir eldik. Şimdi flowlar yerinde hem de so fresh cool. Gel yanıma yaklaş sokul, usul usul. Rap dedik yürüdük kavga, karda kışta buzlu. Bizi çekemeyenler önce konuştu, sonra sustu. Kustu şans bilem, boş kaldı nargilem. Dem dem lem, bu bir hip hop jam. Hiç hip hop'u sevmesen, sen böyle ne olacaksın? Hırçın sulardan korkuyorsun ama durgun sularda boğulacaksın. Seçtim bu yolu nereden? Hep kapalıydı perdem. Gangster alemine bir kere düş, kafan sikilir dertten. Sertiz bu, fight'tan kaçana you. Bir şey diyen varsa iş, fikirdi blöde cool. İşte Türkçe style bak, uçar fly. Ceza Killa Gecko geldi, yer ver yana kay. Bak işte flow bu, Akşit'in beat'i. E o zaman ne demek lazım? Killa in the city. Baygın baygın bakarsın, çünkü için açıldı birden. Yatamıyordun önceleri öfkem ve sinirden.
Killa Ceza ve Gecko, damardan harbi ghetto.
Budur işte rap game, ustarlar hep fame.
Şampanya bu da yeni kampanya abi.
Bizde her gün party, lade lade.
Killa Ceza ve Gecko, damardan harbi ghetto.
Budur işte rap game, ustarlar hep fame.
Şampanya bu da yeni kampanya abi.
Bizde her gün party, lade lade.
Takıldı maskeler, operasyonda gençler hepsi. otuz altı otuz dört kontrol altındadır tamam. Emin ellerde rap şu an. Burada Ceza ve Killa Hakan. Götü kalkanların götü indi burada. Asayişse Berkemal. Mekan şu anda Kreuzberg. Her köşede asker. Altı patlarla değil raplerimle gider sinirler. Gecko Akşit'te gelir ve burada dört emirler. Çileden çıkartma bizi yoksa sonra ne olur bilirler. Vuran biziz, en önde biz, duran biziz. Yerinde saymayan, yerinde kalmayan biziz. Velakin engellenmişiz, kafesleri kıran biziz. Alevleyen her ortamı ve burada sahneleri yakıp yıkan biziz. Serap görüp hayal kuranlar, zannedip hesap yapanlar, boş gezip kitap yazanlar, aşka gelip kırkında azanlar, taş kafayla akıl verenler, man kafayla küp serenler, üç paraya adam satar, konuşmaktan da aciz, keşmekeş dolup taşar, mutanta doğru gidişat, dengesizlik her tarafta ve de herkes biraz perişan, etrafımız sarılmış bir de hendekler kazılmış, gözlerimde güneş parlar, biz hazırız, düşman ağlıyor.
Killa Ceza ve Gecko, damardan harbi ghetto.
Budur işte rap game, ustarlar hep fame.
Şampanya bu da yeni kampanya abi.
Bizde her gün party, lade lade.
Killa Ceza ve Gecko, damardan harbi ghetto.
Budur işte rap game, ustarlar hep fame.
Şampanya bu da yeni kampanya abi.
Bizde her gün party, lade lade.
Al bir fırta çek beni, herkes beni bekledi. Rakip önümde titredi, düşman şimdi çekmeli. Rapim henüz dinmedi. Mic sahibi Gecko G, direkt mahallemin sokağından.
Sayemizde Türkçe rap ilerleyecek düzgünce hep. Al sana değişik skilli flow, yanımda İngilizce rap track track dağıttım. Teke tek seni bağırttım, ulaşamazsın yep yep, bu konuda ben pek rahattım. Ben hep vardım, bu dinlediğin comeback değil. Yapılacak tek tek iş vardı, işveren de yeraltı. Sıkıldım çıktım bıraktım, kafileri bite çaktım. İşi bilen kim varsa hepsinin yüreğini yaktım. Buna saygı göstermeli, bu şekilde göstermeli. Gecko G bildiğin sakat köşelerdeki serseri. Benim ligime güzelim henüz hiçbir M C ermedi. Hırslıyım, inatçıyım, ben kupamı elimden vermedim. Killa Ceza ve Gecko, damardan harbi ghetto.
Budur işte rap game, Ruslarla rap fame.
Şampanya bu da yeni kampanya abi.
Bizde her gün party, la de da de.
Killa Ceza ve Gecko, damardan harbi ghetto.
Budur işte rap game, Ruslarla rap fame.
Şampanya bu da yeni kampanya abi.
Bizde her gün party, la de da de.